Ya durmadan çalışıyoruz arkadaşım yani. Ya biz ayıptır yani. Cidden ayıp. Allah Allah. Sabahtan akşama kadar çalışıyoruz. Bu ne alaka ya? Allah Allah. Bu ne biçim şey ya? Bir de sabah kadar çöpe edeyim başladı. Biz alalım dur. Şöyle geldik kanka. Tamam. Ben gidiyorum buradan, yeter ya. Allah Allah. Sıkıldım, cidden çok sıkıldım he. Çok sıkıldım cidden. Gidiyorum ben. Yeter ya, Allah Allah. Çok çalıştık. Allah Allah. Arkadaşlar bu arada hepiniz yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. İkinci sezon ikinci bölüme hepiniz hoş geldiniz. İkinci bölüme. İkinci sezon. Hoş geldiniz bakın. Ben de bugün ne yapacağım bilmiyorum. Arkadaşlar ben bu araziye ne yapayım? Bak bu arazilerim boş. Köyün çıkışına baksam. Bak Fethi'nin şehrine öbür şehre gitsem mi acaba? Diğer şehre. Orada mı takılsam ki acaba? Bakayım. Bak arkadaşlar ben burayı daha büyüteyim mi? Yorumlara yazın. Bakın bu şeyi daha büyüteyim mi? Bak şeyi bu kadar büyüttük de ya. Araziye ne yapayım arkadaşlar? Yorumlara yazın. Burayı da yani şey yapmayı düşünüyorum. Bir yer yapmayı düşünüyorum. Bak bu arazimiz boş. Bak burası boş. Arkadaşlar isterseniz sizi sunucumuza davet edebiliriz arkadaşlar. Yani artık bu yerde hepinizi isteriz sunucuma. <clears throat> Ben nerede oturuyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Ben ise burada oturuyorum arkadaşlar. Bu mekanda oturuyorum. Şöyle gideyim şöyle. Arkadaşlar aslında hiçbir şey bilmiyordu. Aslında ben burada oturuyorum. Kendi şu an sunucuda oturuyorum. Evet, mekan geldik. Vay vay. Koltuklar koltuklar Allah Allah. Sonra burası neresi? Havuzumuz da var. Vay vay. Oh be, zenginlik be. Evet. Arabam dur. Arabayı şuradan getirsem mi acaba? He. Tamam arabamı getireyim. Yeni evim burası zaten benim. Ben buraya taşınacağım. Koş koş. Koşuyor koşuyor. Hemen arabamıza binelim ve artık yeni evimize dahil edelim. Şöyle. Arkadaşlar şu telefonda git. Evet. Hızlıca bakalım. Şöyle şöyle. Frene basayım. Allah. Bir yere çarpmayayım da hep çarpıyorum zaten bir yere. Evim neresiydi lan benim? He. Şuradan gidiyorduk. Kanka biz nereden geldik biz? Ben nereden geldim? Aha burası evimiz. Yo. Aa, burası değil. Burası neresi ki acaba? Lan burada bina var mı var? Bakayım burada. Burası ne ya bakayım? He bak burada da var. Bak. Bazı hep ağaç ya. Yeter ben ağaç sevmiyorum. Vay. Lan burada park varmış ama burası park boş yapılmamış. Hadi be yapın burayı. Ben bunu belediye başkanı yapmanız lazım parka.
Benim ev burası değilmiş, yanlış yol. Yanlış yol. Temiz mi? Ne? <gasps> Allah aldığının evi burası. Rüzgara bak ki rüzgar evi burası. He, evim burada. Oh, sonunda. Şükür olsun evim burada. Bak ne demek ki. Kendisi var araba sağdan girdim. Bakayım, evet, araba yerimiz burası. Bu şekilde arabası yer. Arabası yer mi acaba? Yok burada. Gel, gel. Evet araba. Evet, şöyle. Bak bu taraf koyayım mı araba? Evet, ineyim abi. Adam arabayı buraya koyayım. Benim evim arkadaşlar burası. Burası eskiden kim evi bilmiyorum. Ben burayı satın aldım bu evi. Onca milyon TL verdik bu ev almak. Ama çok yakında güzel bir ya vallahi la düştük ya bu kalktık. Düştük. Neyse çıkmamız lazım. Size kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın abone olun. Ben de bu serinin 3. sezon falan da. Vay bu neden boş ki? Neyse bu çatı katı galiba. Çatı katı yerleştireyim. Çatı katı bunlar. Benim yatacağım oturacağım yer burası. Burası mutfak galiba. Yok yok. Burası ne? He, burası garaj. Değişik bir yer. Neyse arkadaşlar, bu da videomuzu bitirelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.